Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine e, bir, bir video çekmiştim. Onda yine olan İpek en yakın arkadaşım. Onunla beraber bu sefer e, yeşile değme, yeşile basmadan e, şey benim evime gideceğiz. Tabii benim karakterimde yeşillik var mı hemen kontrol edelim. Çünkü, çünkü benim şey küpem de var ama karakter sayılmıyor. Hadi gel.
Geliyorum.
Sakın yeşile değme. Bunlar zaten mavi, yeşil değil. Boş ver. Yeşile değmeden evime gideceğiz. Dikkat et o yüzden. Mesela şurada minik bir ot var, ona değme. Heh. Sakın yeşile değme. Ha bak şurada minik yeşillikler olmalı. Evet bak, İbiş bak şurada minik minik yeşillikler var. O yüzden şunlara basma. <clears throat>
Atlayarak geçebilir miyim?
Evet tabii. Zaten onlar yeşil. Az kalsın çime gidiyordum. İşte burası sorun. Bir, bir kere bir video çekmiştik. Yine aynı sorun. Biz şu taraftan.
Onu gör. Onu izledim. Hatta beğendim.
Ay. Ay. Aa. Ama bence suya da değmeyelim.
Evet, şuraya da değmek olsun.
Ay. Ayağımın dibi değdi. Başa alalım şuradan. Heh.
Şimdi şuradan alayım.
Çok önceden alma yoksa video uzun sürer. Ay birazcık ayağım değdi şurada.
Aa, düştüm.
Ay.
Nasıl çıkacağım ben?
Al işte. Şimdi bu sorun. Yok ben seni kucağıma alırım İpiş.
Ha, çıktım tamam.
Tamam o zaman kabul etme hadi. Hadi devam. Ay. Yine değdi sayıyor. Evet değdi.
Az kalsın suya düşüyordum.
Ay şükür İpiş ben kurtuldum.
Allah. Ya hayır ya, ben istemiyorum arkadaşlar. Hep birisi bak, nerede o? Burada o. Gıcık oluyor. Erkek birisi.
Senin gerçek yüzünü kameraya tutuyorum şu anda. Şu anda gerçek yüzünü kameraya tutuyorum İpek.
Aa, düştüm.
İpek. Şu anda gerçek yüzünü kameraya. <laughs> Şaka şaka. Sadece tabletin ekranı görünüyor. Şaka yaptım. Bir anda korktun değil mi?
Ya hep düşüyorum ben suya.
Bir anda korktun değil mi yüzünü tutuyorum deyince?
Ee,
<laughs> Şaka yaptım tabii.
ya Rabbi, Nisan ben valla şurada senin valla.
Rahat, rahat, yavaş, yavaş.
Şu anda yeşile değmem de bir şey olmaz. Çünkü ben oraya ulaştım bile yani. Kaybetsem.
Ay ya ben hep düşüyorum.
Ya tamam ya. Havuz sayılmasın. Çünkü o tam yeşil değil. Ben şu anda değsem bir şey olmaz her çünkü ben or- oradan devam ederim. Çünkü ben oradayım. Ama neyse ya, kuralları çiğniyorum. Hadi.
Ay.
<coughs> Hadi bakalım.
Ay. Yok.
Ya bu arkadan sizin dinlemeniz için güzel bir Huntrix şarkısı açıyorum.
Evet.
Ee, Golden.
Aç. Eğlenelim değil mi?
Evet. Açtım.
Açtın mı?
Tabii açtım. Duyuyorsunuzdur. İki, bir.
Bir başıma yapayalnız, ha, yüreğim, ha, karanlık. Kraliçe gibiymişim hiç bilmeden, soylu hayat olması gereken iki hayat ve iki taraf, ben bulamadım yerimi. Yaramaz çocuk ikinci adım, bak şimdi bu ekmek kapım. Sahneme bakın, yorulmuştum sen. Şimdiden bayıldım. Parlamam gerek. Çok korktum hayal kurmaktan ama şimdi çıkalım göklere, zamanı geldi. Şarkını söyle bizimle. Muhteşem sahne. Hala sallıyorum. Bize yeni single'dan bahset. Parılda üçümüzün hikayesi. Kim olduğumuzla, hepimizi neyin beklediğiyle ilgili. Ve ilk konserimizi bu akşam veriyoruz. Hayata yeni bir sayfa açıyoruz. Tüm dünya görsün. Neler yapacağımızı göstermek için sabırsızlanıyoruz. Ördüğüm o duvar yıkıldı. Uyandım ve bak kendimim. Geçmişi çok geride bıraktım. Buldum artık en istediğimi. Yok.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Güzelce bir el sallayalım yeniden. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma, videoma abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada evimi kim beğenmişse teşekkürler, neyse. Sakın beni takip etmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz. Bay bay. Bay.